Ben Firuze Kestanlıoğlu, Türkiye Yardımsevenler Derneği Kilis Şubesi Başkanıyım. Bu sene 84 öğrenciye ayda 1500 lira olmak üzere burs veriyoruz. Yeni öğrenci kayıtlarımız vardı. Geçen sene öğrencimiz 92 öğrenciye veriyorduk. Mezunlarımızdan sonra yeni öğrenci aldık. Bu sene gelir sağlamak amaçlı bayanlara bir dürüm günü düzenledik. Sağ olsunlar yardımsever bayanlarımıza katıldılar. İyi bir katılım oldu. Hem sonbaharı karşılamak için bir toplantı yapmış olduk. İnsanlar sosyalleşiyorlar bu vesileyle. Gelen gelirimizi de bankaya yatırıyoruz. Her ay çocuklarımıza burs olaraktan veriyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani sen gelip misin Murat? Gelme. Yürü.
Orijinal kuzu abi. Kuzu etinden abi.
Devam mı? Saklayalım mı?
Devam. Devam ki.
Niye saklıyorsun? Biraz eksik kaldı amcaya.
Lan gözümü ki.